Merhabalar, Specifiction'a hoş geldiniz. Bugün e, gameplay değil de daha çok bir inceleme videosu yapacağım. E, biliyorsunuz Overwatch iki sinek var burada. Overwatch iki yakın zamanda tanıtıldı şeyde, etkinliklerde e, ve betası kullanıma açıldı. Yani kod, kod ben de şey yaptım, o başvuruyu yaptım. Bana da kod geldi. Bir oyunu inceleyelim, nasıl olmuş, nasıl bitmiş. Ee, değişiklikler var mı? Overwatch bir ile nasıl? Ee, şu an ilk defa oyunu açacağım. Ee, bakalım neler var. Önce bir karakterlerimize bakalım. Yeni karakterler neler var? Şuradan açalım. Ufak bir inceleme gibi bir video olacak bu. Beraber bakacağız oyuna. D.Va'yı biliyoruz. Junker Queen. Evet, bu yeni karakter. Zaten herhalde bu şeyde olan karakter. Ekranda olan karakter. Ee, karakterimiz Tank. Şu an için herhangi bir kıyafet tanıtılmamış onun için. Victory Pose falan, bunların hiçbiri karaktere açık değil sanırım. Her şey orijinal, ilk görünseli, görselleri, ilk şeyleri daha beta olduğu için muhtemelen yeni tasarımlar eklememişler. Güzel bir karaktere benziyor. Şurada bir Sigma var. Bunu ben kaçırdım mı? Overwatch birde var mıydı? Sanki vardı gibi hatırlıyorum. Yoksa yeni bir karakter mi? Emin olamadım. Ama güzel skinleri var. Muhtemelen Overwatch birde vardır bu. Bu kadar skin olduğuna göre bunun. Ben onu kaçırmışımdır çünkü bir dönem artık oynamadım oyunu. Şu Echo'yu yeni görüyorum. Bunun da bayağı bir etkinlik skin'i var. Acaba yeni karakter mi yoksa güzelmiş. Mesela bak, ben bu kıyafeti çok sevdim. Şu da çok güzelmiş. Yani hoş. Güzel bir, sevdim bu karakterin görsellerini. Ee, bu da saldırı karakteri damage. Hanzo'yu biliyoruz. Mei, Pharah, Reaper. Bu arkadaşları tanıyoruz. Şunu tanımıyorum ben. Bak, bunun da hiç skin'i yok. Demek ki bu da yeni karakter. Bunlar da yeni gelmiş. Yeni sportumuz var mı? Yok. Bunlar zaten bildiğimiz sportlar. Mercy var. Mercy'ye yeni kıyafetler gelmiş mi? Bir ejder kıyafeti gelmiş. Benim görmediğim bu var. Oo, bu da çok güzelmiş bak. Bu da tatlış, bu da tatlış, bu da güzel.
Şunu biliyorduk. Yani çok bir ekstra kaç karakter var? Benim bilmediğim daha doğrusu. Bunlar ekstra mı bilmiyorum. Junker Queen, Sigma benim bilmediğim. Echo var. üç. Sojourn diye okunuyor sanırsam dört. dört tane yeni karakter gözüküyor. Benim gözümde. Belki bunların sadece ikisi yenidir. İkisi şu, çünkü Sigma ile şeyden emin değilim, Echo'dan. Yeniler mi eskiler mi? Çok bir değişiklik yok şu an. Karakter tasarımları belki biraz, şöyle bir bakıyorum. Karakter tasarımları belki biraz hani hoşlaşmış mı diyeyim. Yani aslına bakarsanız aynı tasarımları da. Bir farklılık seziyorum böyle. Ee, yani bir, bir, bir farklılık var ama o farklılığın ne olduğunu ben çözemedim. Evet, bir de şimdi oyun içi görüntülere bakalım. Karakterleri inceledik. Ee, bakalım oyun içinde bir değişiklik var mı yok mu onu inceleyelim. Ondan sonra da zaten betasında çok bir şey gözükmüyor şu an. Bir quick play var. Karakter bölümü var. Şu sandık mandık olayı olacak dediler. Olacak mı dediler, olmayacak mı dediler. Çok hatırlamıyorum o mevzusunu. Geçen geçen oyundaki gibi sandıkla mı açacağız yoksa karakterlerin kıyafetlerini falan neyle açacağız bilmiyorum. Çünkü bir ton yine şey gözüküyor. Sprey, kıyafet bilmem ne. Bir sürü de karakter var. Hani ne yapabiliriz acaba? Bunu nasıl açacağız? Oyunu buldu. Yeni de bir tane harita gösterdiler. Acaba orası denk gelir mi? Gelmedi. Eski harita denk geldi. Şu karakteri merak ediyordum. Şunu seçelim bari. Hoşuma gitti. Şunu bir deneyelim. Böyle farklı bir görseli var gibi gözüküyor ama aynı da. Bakalım oyun içinde görseller nasıl? Bir değişiklik var mı? Yani galiba benim sesim buradan da mı gidiyor ya?
When I see what I can do, I will know who I am.
Her neyse, çok da önemli değil o.
Is this one a scrap or a heist? I wasn't listening.
Evet, herhangi bir lag falan yok şu an. Şeylerimiz ne onu da bilmiyorum. Uçabiliyorum galiba. Bakalım. Aynen.
Push your limits. Nothing breaks that I cannot mend.
Şu an için gameplay'de bir farklılık görmüyorum. Aynı mevzular.
What an interesting hypothesis.
Yine bir savunma. Bu bomba atıyormuş. Şu ne yapıyor?
Me. Concentrating fire.
Ne oldu, ne oldu? Genji. Kaçamadım. Hey, bir değişiklik göremiyorum ben. Gören var mı acaba gerçekten? Yani şu an bu oyunun Overwatch'la Overwatch normal bir ile ne farkı var şu an?
On the move.
Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Git buradan. Evet, yine sekiz yüz elli kişinin içine daldığım için
That was a very good lesson.
yani şu an ben oyun hakkında yeterince fikir sahibi olduğumu düşünüyorum.
The payload has reached the checkpoint. Not good.
Çok güzel, gerçekten muhteşem bir gameplay sunuyorum şu an size. Karakter değiştirsek. Diğer karakterleri de bir deneyelim. Şu yeni karakteri deneyelim ya. Bari bunu görün, değil mi?
My throne is where I say it is.
Bakalım. Tank karakterimiz
Return to my post.
nasılmış? Mercy arkamızda. Sağ ol ablacım, sağ ol.
Heightening your capabilities. A sip of
Oh. Bu ne yapıyor? Ee, bu baltaymış. Bu ne? Bomba mı?
Number. Time for the reckoning.
Ne oluyor? Ne oluyor? Neredesin? Evet, arkadaş benden daha iyi oynadı şu an.
The payload has reached the checkpoint. That's no way to treat your queen.
Evet, bir hafif lag sıkıntımız var. Oyun hızlı bitecek neyse ki. En azından bilerek yapıyorum. Bu hareketleri ben bilerek yapıyorum, öyle düşünün. Çok güzel gerçekten. Çok güzel ıskaladım onu.
Heroes now, Stangerla.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Öl artık.
Finest hour behind you.
Evet. Gerçekten.
I need you, Gracie.
Tek başına nasıl bu kadar iyi oynadı bu? Neyse bir, bir karakter daha var. Onu da bir deneyelim ya.
There'll be consequences for that.
Neredeydi öbürü? Neredeydi öbürü? Ha, onu almışlar ya. Neyse o zaman madem öyle
I'm the last one you'll ever
son anları bildiğimiz, sevdiğimiz karakterle geçirelim.
The payload is approaching its destination.
Zaten oyun bitiyor şu an. Ne oluyor arkadaş ya? kırk yıllık Overwatch'çulara denk geldik herhalde. Neyse çabuk bitmesi iyi oldu. Round birin ee, yani oyun ne kadar çabuk biterse o kadar iyi gelir diye düşünüyorum bizim için.
To three. Switching sides.
Ee, hatta şurada çıkabilirim de yani ayıp olmasın diye şu an çıkmıyorum. Devam edelim. Ha şu nerede alalım onu. Ha bir de bunu deneyelim. Hadi bir de bunu deneyelim. Bu da yeni karakter. Kıyafetimiz var mı? Tabii ki de yok. Hero Details. Ee, yani yine damage karakteri zaten.
We're in this together. All of us.
Evet, seri atışlı bir silahımız var.
Plan to win. Or expect to lose.
Bu ne işe yarıyor? Evet. Bu ne işe yarıyor?
Disrupting!
Enteresan. Peki şu niye açık değil?
Cute little rabbit.
Muhtemelen şu sıfır doldukça mı açılacak acaba? Evet. Ufak tefek bazen lag sıkıntılar oluyor.
Let me take the hit.
Neyse ki çok bir şu ana kadar sorun yaratmadı.
I need you, Gracie.
Yani şu karakteri de deneyelim. Olmadı. Bakarız.
The
Oyunun durumuna göre bakarız. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika dur. Lag var dur. Aman bir karakter denetmediniz dur.
Come on, let's move this payload.
Oynanmıyor şu an. Evet şu an lagdan oynanmıyor maalesef. Şu an lag sıkıntısı biraz yüksek maalesef.
Gonna need a new paint job after this.
Bir daha deneyelim.
Yapma be. Ne oluyor saçma sapan?
No time for games. Let's move this thing.
Hayır. İnternette de bir sıkıntı yok ama
Down.
anlam veremedim. Şu an oynatmıyor oyun. Oyunda mı sıkıntı var?
They won't quit.
Bende mi sıkıntı var?
Neither will I. Hold it.
Hmm. Just in case.
Going somewhere? Damn.
Keşke lag olmasa ya. Ama anladığım kadarıyla
Come on, Vivian. Get yourself together.
oyunda bir değişiklik yok. Neyse, yani bu lag sorunuyla çok bu şu an videodan son bir kez deniyorum. Ama az çok zaten mevzu fikir sahibi olmaktı oyun hakkında. O fikre şu an sahip olduğumuzu düşünüyorum.
This ends now.
Dur dur, güzel güzel. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur. Ya aman be. Ef.
Come on, let's move this payload. What's the rush? You're falling apart.
Ama bu karakteri ya bu kadar lag'a rağmen şu diğer tanktan daha çok sevdiğimi düşünüyorum.
Let us end this. I offer something more. I cannot heal you yet.
Yapma yapma. Heh, bizimkiler de Reinhardt almışlar.
Clear out.
Who invited the amateur?
I'm unstoppable.
E M P activated.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Neyse ama iyi oynadık bu kadar lag'a rağmen. Kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Ultisini bir türlü aç... Aa, ultisini açmışız.
Recalculating.
Söylesenize ya. Hadi deneyelim.
Time again to try again.
Payload's a sitting duck right now.
Hadi onu da deneyelim.
Surrender to my will.
Bir saniye lütfen. Rica ediyorum lag girmesin. Bir sa- ya bir durur musunuz?
It is within my reach. I'm not a fan of setbacks.
Şu ultiyi deneyebilir miyim lütfen?
This ends now.
Evet, ulti bize buff veriyormuş. Gaza geliyoruz. Ama ben gidip full Reinhardt'ın kalkanına salladığım için saçma oldu tabi. Adam çat çut oynuyor bak.
If they won't quit, neither will I.
Neyse, muhtemelen biz bu oyunu bu turda kazanamayız.
E M P activated.
Az daha. Oo.
Translocator in.
Ya işte lag olmasa yapacağız bir şeyler de. Ay.
This ends.
Çok kötü oldu o işler.
Recalculating. Not so fast.
Millette kıyafet falan da var lan bayağı bir.
Last chance. Make it count.
Nereden açmışlar bunları? on beş saniye var. Arabayı ilerletemiyoruz gibi.
Breaking them down. Rethink your strategy, Lieutenant.
Haydi. Çok güzel. Gerçekten bunu neden yaptık ki şu an ya? Çok güzel. Gerçekten muhteşem bir... Yani böyle bir şey olamaz ya.
Disrupting.
Ben bu karakteri sevdim. Bu karakterle oynanır. Bak. Bu karakterle oynanır. Evet, öyle de saçma hareketler yapmasam.
Come on, Vivian.
Diğeriyle de sanki bayağı oynuyorlar ama
Get yourself together.
yani benim favorim şu an yeni çıkan karakterlerde bu.
Not so fast.
O değil de bitirecek de gibiyiz. Bitirecek de gibiyiz ama ne oldu şimdi?
Score three to three.
Süreye mi bakıyor?
Prepare to attack.
Aman.
Select your hero.
Ne güzel bitirecektik ya. Neyse, Hanzo alalım da bu hikaye burada noktalansın artık. Muhteşem eğim, siz oyunlarımı izleyin. Sıfır eğim. Yine mi atak tarafındayız? Ama bizim süremiz galiba bir dakika. Bir dakikada nereye kadar gidebileceğiz? Adamların dört dakika on sekiz saniyesi var.
Nada, where do I understand? Oh, that's right. The family of criminals.
Ne konuşuyorsunuz burada? Selamun aleyküm.
What an interesting hypothesis.
Tüpleri patlatıyoruz. Abi oyun aynı ya. Yani Overwatch birin kop... Yani şimdi neden zaten aynı oyunu tekrar yeniden çıkarma gereği duydunuz? Bir de üstüne bedava çıkarıyorsunuz. Hadi diyeceğim ki oyunu fanlarına baştan satmak istiyorlar. Onun için yeni oyun çıkarmışlar diyeceğim. Ne oluyor onu görmedim. Onu baştan çıkarmışlar. Tekrar satıp para kazanmak istiyorlar diyeceğim. Para, para da kazanmıyorsunuz. Bedava çıkarıyorsunuz bu oyunu. Siz neden yeni oyun çıkarıyorsunuz? Neden bedava çıkarıyorsunuz? Madem öyle eski oyunu eski oyunu tekrar düzenleyin. Bir şeyler yapın. Güncelleme getirin. Free to play oldu deyin. Ne bileyim bir şeyler deyin işte yani. Bunun Overwatch iki diye çıkması çok saçma değil mi sizce de?
We must ensure the payload.
I'm undone.
Şimdi ben bu oyunun Overwatch iki olduğunu söylemeseydim ve Overwatch oynuyorum deseydim kimse anlamazdı bunun Overwatch iki mi, bir mi, üç mü, beş mi, on sekiz mi? Aa, çok güzel yakalandık. Abicim git buradan ya.
Where's my mouth?
E M P activated.
Lan git.
Evolution is a painful path to walk.
Evet, zaten bir dakikamız olduğu belliydi. Çok bir yere ilerletemedik.
Score three to three. Switching sides. Prepare your defenses.
Bir de bir de ne oynayalım? Bir de Roadhog oynayalım. Yani dediğim gibi bu oyunun ben benim şu an hevesim gitti oyuna dair, bilmiyorum. Yani yeni bir şey vaat etmiyor. Tamam, oyun beta sürecinde. Eyvallah. Oyun beta sürecinde. Oyuna muhtemelen yeni şeyler ekleyeceklerdir diye tahmin ediyorum. Ama şöyle de bir durum var. Bir iki bir şey ekleyip çıkarsaydınız beta sürecine. Sadece yeni iki tane karakter ekleyip Overwatch iki diye bu oyunu bize sunamazsınız ki siz. Yani çok anlamsız değil mi?
Five, four, three, two, one. Attackers incoming.
Roadhog'u da severim ama ölmemiz muhtemelen bu oyunu bitirdi şu an. Evet, bir de lag girdi üstüne bayağı. Evet, şu an yirmi beş metreye ulaştılar. kırk dokuz metreye ulaşacağında oyun bitecek zaten.
Yapma be. Lag'dan bir şey göremiyorum ki ben adam çekeyim. Ben ne... Neyse bitti oyun işte ya. kırk dokuz doksan altı. Ee, yani söylenecekleri söyledim. Oyun böyle. Overwatch iki böyle. Ee, beta e, key'ini aldıysanız zaten siz de denemişsinizdir, deniyorsunuzdur oyunu. Almayanlar ve merak edenler için oyun bu şekilde. Xbox konsolunda oynadım ben oyunu. Bilgisayarda falan hani şeyde bir sıkıntı yok. Gameplay mevzusunda bir sıkıntı yok. Yani aksaklık falan yok. Lag muhtemelen benim internetten kaynaklı olabilir şu an. Zaten o laglı kısımlarda çok görmezsiniz de siz. Ama e, şey oyun böyle. Overwatch iki şu an için hmm, bende heyecan yaratmadı. Lan yok yok bulma bulma. Oyun bulma. Oyun Overwatch iki bende bir heyecan yaratmadı şu an. Muhtemelen beta'ya da devam etmeyeceğim. Oyun çıktığında tekrar bir bakarız. Oyun beta'dan çıktığında ve yeni oyun geldiğinde, hani direkt geldiğinde oyuna bakarız. Bir değişiklik var mı yok mu? Yeni bir şeyler eklemişler mi eklememişler mi? Onu o zaman daha net görürüz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.